23 Nisan nasıl sevmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın 23 Nisan. Egemenlik ulusun sen bir Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın. Yaşasın 23 Nisan. Bugün gençlik günüdür. Türklerin düğünüdür, milletin övünüdür. Yaşasın 23 Nisan.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan kutlu olsun.
23 Nisan sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan hep neşeyle dolu insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan hep neşeyle dolu insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Çocuk Bayramı hepimize kutlu olsun. 23 Nisan sanki her tarafta var bir gün. Çünkü en şerefli en mutlu gün. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan hepimize kutlu olsun.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. Bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan sanki her tarafta var bir düğün.
Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra padişah hemen kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten armağan. Yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Dünyaya gelmeden her yeri düşman almış. Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. 23 Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş. Çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı. Verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Nisan, sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurduk. Sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
Nasıl sevinmez insan? Bugün 23 Nisan. Bak süslenmiş dört dünya. Yaşasın 23 Nisan. Millet Meclisi kurduk, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın 23 Nisan. Egemenlik olsun, sen büyük Türk oğlusun. Yurdumuzu korusun, yaşasın 23 Nisan.
Nisan. Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan. Yoksa tutsak olurdu. Sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.
23 Nisan, sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu, sonra hemen padişah kovuldu. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk sen inan. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan.